Oo, böyle yersin. Böyle yersin işte. Yani ders verilir arkadaşlar. Valorant dersi verilir. Ee, saatliği seksen altı dolar. Neden seksen altı diye derseniz aklıma ilk o geldi. Bak arkadan sıktı. Ses kasmıyoruz ama kör de değiliz. Gördüm seni. Gördüm seni. Bendesin. Bendesin. Evet, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bendesin, affetmem. Bu çok çirkin bir karakter. Sen nasıl kızsın? Senin, sen diğer kızlara hakaret ediyorsun. O yüzden kızlıktan çık. Of! Oy! Oo! Neler yapıyorum öyle ben. Neler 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 neler. Çok iyi, çok güzel. Çok da hoş. Herkese selamlar. Yine bölüm kalım savaşı. Yine birinci olmaya çalışıyoruz. Map, e, bu map güzel miydi? Bu map iyi. Yapacağız bir şeyler. Bakalım kızlar yine peşimizden koşacak mı? E, seviyelere bir bakalım arkadaşlar. Ben kaçıncı seviyeyim? Hala on altıncı seviyeyim. Bir seviye atlayamıyorum. Karşıda yüz yetmiş dört var. yüz var. altmış bir var. Neyse, önemli değil, deleriz, affetmeyiz.
Ölüm kalım savaşlarının ısınma zamanı.
Ee, şu şekilde hemen bir ısınalım. Hemen bir e, keleşle oynayacağım. A K kırk yedi kırk yedi ile oynayacağım tabii ki de. Yani keleşin ismini bile değiştirmişlerdi. Vandal ne ya? Ne kadar çirkin bir isim. Aim'in zaten saçma Valorant'cığım. Şöyle bıçak, bıçakla böyle saçma sapan hareketler yapıyor. Bıçağa, bıçağa tutuldum. Canım gel buraya, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar tabii ki de hani amacımız biliyorsunuz eğlenmek olduğu için. Lan oğlum ne ara öldüm lan ben? Yani ses kasmıyorum ben. Ses kasmadığım için de tabii ki de diğer adamlardan, diğer oyunculardan e, dezavantajım maalesef ki oluyor. Oo, ne yapıyorsun oğlum? Minigun'ı almışsın eline. Tabii minigun'ı almış eline öyle koşuyor. Abi senin kilon yeter mi lan onu taşımaya? Senin çapın yeter mi? Burada Q Q olmadığı için e, üç bir yapıyoruz ama bıçağı eline alana kadar, pardon silah eline alana kadar oo, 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 yirmi kere ölüyoruz. O yüzden aa canım canım korkuyorum arkadaşlar, korktum. Adamcıklar neredesiniz lan? Yine mi sen? Almış minigun'ı eline. Oğlum nereden çıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Bir video girelim dedik. on kişi bize saldırıyor canım. Şu karakter çok güzel arkadaşlar. Ben onu satın aldım. Yani oyun verdi. Oyunun verdiği karakter, para falan yatırmadım hiçbir şekilde. Güzel, güzel karakter.
Korkularını
Eli çok güzel. Eli çok hoşuma gitti. Saç, saçı da çok hoşuma gitti.
Silahımız doğru var.
Bir tane sarışın bir karakter var.
Savaş.
Kız şu üstteki bakın. Sağ üstteki. Ee, dur oğlum bir şey anlatıyoruz lan. Sakin ol. O çok çirkin. Erkekler çok çirkin. Oğlum nereden sıkıyorlar lan oraya? Allah Allah. Heh, canı alayım. Canı aldım. Canım. Canı aldım. Senin canını da. Aa, aa. Oğlum bir durun lan. Bir durun daha tamam. Neyse doğru düzgün oynamaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada hastayım. İl-, İlginç bir şekilde hala iyileşemedim. Herkes hasta bu ara. Çok saçma. Niye herkes hasta? Bilemiyorum. Canım neredesin? Neredesin? Bendesin. Çık çık çık. Çık senin o güzel kafanı deleyim.
Heh. Adam, adam, adam var mı? Senin canını almam lazım. Birinci üçe bir gidiyoruz. Birinci altıya iki gidiyor. Birinci bizi ikiye katlamış arkadaşlar. Yani birinci olabilme... Lan hop. <laughs> Birinci olabilme şansımız tabii ki de var. Ama ve lakin ee, adamlar yani yüz seviye, yüz iki yüz seviye falan vardı. yüz yetmiş dört mü? Oğlum dur lan, elimize silah alalım. Ne yapıyorsunuz? Bunlar niye silah bırakmıyor arkadaşlar? Birazcık şekil şukul yapın. Oyun oynama, sadece eğlenin birazcık. Niye bu kadar agresifsiniz? Ee, adamlar. Lan oğlum. Başkası öldürmüş beni. O öldürmemiş. Birinci öldürmesini de birincisi. Of. Lan dur oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Ben bu adamı öldüremedim. Yok arkadaşlar. Yandan sıktılar. Yani yok. Sürekli arkadan ölüyorum. Sürekli şey yapıyorlar. Gel buraya.
Gelsem bunu taşı.
Ne, e, sürekli hainlik yapıyorlar. Vatan haini bunlar. Vatan haini. Gel buraya vatan haini. Bak az önce beni az önce tam olarak buradaydım. O beni öldürememişti. Bak bu çok çirkin bir karakter bence. Yandan sıktıkları için öldüm az önce. Oğlum dur lan, bir elime silah alayım. Elime silah alayım da seni deliyim. Elime silah ile aldırtmıyorlar ya. Allah Allah. Gel buraya. Gel buraya. Ses geldi. Ses neredesin? Oh oh. Ya vallahi Allah ne verdiyse arkadaşlar. Yok taramaymış. Yok e, tek tek sıkınca eğim daha iyiymiş falan. Allah ne verdiyse giriyoruz. Ona birinciye yaklaştık. Zaten e, maçtakiler de öyle inanılmaz profesyonel değil anladığım kadarıyla. Çünkü lan gördüm gördüm, can kalmadı amına. <laughs> Can kalmadı oğlum, dur lan. Hop hop duvar sıkıyor bak, yakalarım. Yakalarım, affetmem. Yakalarım. Neredesin? Gel buraya. Oğlum adam yok. Lan minigancı. Git G T A'da oyna. Allah! Heh. Arkadaşlar bıçak tek atmıyor anlamsız bir şekilde. Neden tek atmıyor? Tek atan bıçak var mı? Benim bıçağım oyunun başındaki <laughs> bıçak olduğu için mi e, tek atmıyor? Ama şimdi tek atarsa diğer bıçaklar şöyle bir şey var. Para yatıranlar avantajlı oluyor. Bu oyun sonuçta C S G O gibi sadece skin üstüne kurulmuş bir oyun değil mi? Yoksa Point Blank gibi para veren düdüğü çalar mantığıyla mı ilerliyor? Yani eğer ikinci ise para veren düdüğü çalar mantığıyla. Oğlum adamlar biz konuşurken beş kilo almış lan. Oy! Adamların içine girmem gerekiyor. Oo, neredesiniz? Ses kasamadığımız için bir şey de yapamıyoruz. Bak şurada çok adam oluyor. Heh, gördüm seni, gördüm seni. Bendesin, bendesin.
Uyu şimdi.
Tamam, tamam. Lan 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 lan.
Viper
Ay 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 ay. Ay. Şuradan bir yerden sıksa. Ya var ya, gördüm. Gördüm işte. Oradan bir yerden derken arkadaşlar tam olarak orasıydı işte. Ama şu lavuk az önce beni öldürdü maalesef. Yapabileceğim bir şey yok canım. Of, tek attı. Bir tane sıktı, onda da kafayı yedim. Bir zahmet o öldürsün zaten yani. O kadar e, güzel sıktıysa arkadaşlar adamın hakkını yemeyelim. üç kill var. Hadi birinci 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 ben benim benim benim. Benim ben birinci olacağım. Ben olacağım. Ben olacağım birinci.
Be abi.
Oo, böyle yersin. Böyle yersin işte. Yani ders verilir arkadaşlar. Valorant dersi verilir. Ee, saatliği seksen altı dolar. Neden seksen altı diye derseniz aklıma ilk o geldi. Bak arkadan sıktı. Ses kasmıyoruz ama kör de değiliz. Gördüm seni. Gördüm seni. Bendesin. Bendesin. Evet, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bendesin, affetmem. Bu çok çirkin bir karakter. Sen nasıl kızsın? Sen, sen diğer kızlara hakaret ediyorsun. O yüzden kızlıktan çık. Of! Oy! Oo! Neler yapıyorum öyle ben. Neler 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 neler. Çok iyi, çok güzel. Çok da hoş. Çok da... Gelin buraya kızlar. Selam kızlar. Öldürdü beni. Birinci olacağız. Birinci olmaya doğru giderken yirmi üç. Oha, üçüncü olduk. İkinciydik az önce. Silah silah silah. Koş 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 koş. Hadi hadi. Böyle yersin kafanı. Birinci olan lavuk bu mu? Yok. Roy Zek diye bir lavuk. Uzaylıya benziyor o karakter. Hiç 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 güzel değil. Hiç sevmiyorum. yirmi dört yirmi beş. Hadi oğlum hadi la. Koşun. Ay adam nerede? Ne koşması? Lan ben öldüremedim. Lan K S G. Of, beni de öldürdü ya. <laughs> Beni de öldürdü. Kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Sevmedim. Sevmedim. Adamlar. Adam burada olmasın. Orada yok. Of, adam beni A W P ile öldüremedi. Bot. Bot. Güzel. Hadi serisinden. Seri. Çok seri. Çok seri. Lan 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 lan. Olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Geri geri geri. Baştan şey yok mu? Yeniden <laughs> doğma yok mu? Baştan oynayalım. Bir daha oynarsak ben seni öldürürüm. Canım sen ne yapıyorsun? Bir o silah alıyorsun. Bir bu her gün silah değiştiriyorsun ama. Ya bu kadar silah değiştirme oğlum. Yalama olur bak yani. Oyun yalama olur. Şey yapma o kadar. Takılma. Bunu sürekli ölmüş adam sanıyorum arkadaşlar. Ya da yeni doğan adam sanıyorum. Hala alışabilmiş durumda değilim. Adam bey. Lan lan lan. Lan oğlum bak çok canımı sıkıyorsun sen. Sarı kafa. Yok, sarı kıyafet. Seni ben yamultacağım. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel. <clears throat> Birinci bu. Birinci beni çok sonradan görmüş olmama rağmen çok geç öldürdü. Yani bayağı aslında kötü oynuyor diyebiliriz birinciye.
Burada adam öldü. Öldü. Bendesiniz. Bendesiniz. Neredesiniz? Şöyle bir T'ye basalım. Nasıl güzel değil mi? Yeşil. Benim arkadaşlar. Lan oğlum. Lan birinci olacağım ben. Birinci olamazsam vallahi keserim bak. Evinizi bulurum. Tamam mı? Ee, birinci lavuk bu. Evinizi bulurum. Sizi keserim. Vallahi affetmem. Allah! Ya Canuşki. O nasıl bir nick? Ne kadar e, orada şeylik yaptın. Öldüremedim seni. Hı. Canım. Ah ah gördüm gördüm gördüm. Gör Allah ya oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir sen bir sen bir sen. Beş öldürme mi? Nasıl beş öldürme? Canuşki üç. Lan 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 lan. Lan görmedim. Ah ah. Arkadaşlar yok. Çok yani iyi başladık, kötü gidiyoruz falan filan. Canuşki. Yok arkadaşlar bayağı bu, bu lavuk. Bu lavuk bir şeyler olmuş bu lavuğa. Hile açmış. Hemen hemen koşmuş hile açmış. Oğlum ben ne yapıyorum? Yok sorun bendeymiş. Ben hileyi kapatmışım. Ben hile,
Bir öldürme kaldı.
ben hileyi kapattığım için arkadaşlar. Hadi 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 bir öldürme öldürme. Tamam tamam. otuz dört. Yok oğlum çok var lan. Çok var. Hadi hadi öldürtmeyin adama. Ona kimseyi öldürtmeyin.
Bir dakika kaldı.
Aa! Mesaj geldi. Kapat mesaj. Hadi hadi neredesiniz? Ona kimseyi öldürtmeyin bak. Ona birini öld o, o biri öldü, öldü, öldürürse o birini. Hadi hadi çok heyecanlan. otuz beş otuz dokuz olabilir. İmkanlar dahilinde. Ama çok düşük arkadaşlar. Bu maçlık bu kadar. Ee, o minik tatlı ellerinizle basmayı unutmayın beğenme tuşuna. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun. Bay bay.